Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere yine efsane bir içeriğim var. Arkadaşlar bu içerik ne? bausffs'nin içeriği ama şöyle bir parantez açalım. Arkadaşlar bausffs biliyorsunuz büyük bir yayıncı. Kore sunucusuna gitti. Kore sunucusunda şu an tekli dereceli oynuyor ve Silver Elo'da Gümüş Ligi'nde Kore sunucusuna bir maç atıyor. Gümüş Ligi'nde Kore sunucusu nasıl? thebausffs'nin yaptığı şeyler düşük elo'da işe yarıyor mu? Bunların hepsine bakmak için böyle bir maçı analiz etmek istedim. Bence sizler için de çok öğretici olacak. Çünkü genelde şunu duyuyordum ben. Abi adam Sion'la intliyor, gidip ölüyor ama işte ne bileyim yüksek seviyede oynadığı için takımı ona göre oynuyor vesaire vesaire. Adam Kore sunucusunda şu an gümüş seviyede. Bakalım nasıl bir maç izleyeceğiz? Merak ediyorum. Bu arada yarın da arkadaşlar Gen G T bir maçının analizi gelecek. Büyük bir ihtimalle tüm maçların analizlerini yapacağım. Haberiniz olsun, uzun bir video olacak. Sizin de hoşunuza gider mi gitmez mi? Yoksa sadece bir maçımı analiz edeyim, yoksa tüm maçlarımı analiz edeyim? Siz de yazarsanız yorumlara sevinirim. Ayrıyetten de videomuzu beğenirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Geçtik maçımıza. Ryze'e karşı oynuyor burada thebausffs. Bakalım nasıl bir oyun izleyecek. Bu arada neredeyse her zaman W açılıyor arkadaşlar. W'nun kalkanı çok önemli ve öldürdüğünüz minyon başına da biliyorsunuz ki Sion'la canınız artıyor. Fiziksel hasarlı bir Sion eşya dizilimi göreceğiz. Yalnız orada LeBlanc Yone'yi düşürmeyi başarıyor. Daha dakika iki iken bakalım Kore sunucusunda Silver olmak nasıl bir şeymiş. thebausffs zorlanacak mı zorlanmayacak mı izleyip göreceğiz. Belki de buradan sonra çoğu düşük seviye kardeşimiz bu Sion'u oynayarak lig atlamaya çalışacak. Böyle de bir durum var tabii ki. Yalnız orada Ryze güzel bir takas yaptı ama minyon kaçıracak burada. O sıkıntı olacak. Burada tahribi patlatacak. Burada tahribi patlatmak önemli. Çok fazla hasar vurmadı ama e, o önemli. Burada minyonların hepsine Q hasarını vurmak, W hasarını vurmak için böyle bir şey yaptı ama Ryze bunu iyi cezalandırdı. Bakalım şimdi e, thebausffs neler yapacak. Yalnız bayağı bir canı az. Şu an Ryze agresif oynayabilir gibime geliyor benim. Ama Baus'un umurunda değil. Q'yu ikinci kez verdi fark ettiyseniz. Sağ altta ikinci kez verdi ve koridoru ittiriyor. Ölmek falan filan adamın zaten biliyorsunuz ki umurunda değil genel olarak. Koridoru bir şekilde ittirmek. Bu adamın en büyük mantığı şu. Ben o bir dakika, Ryze yalnız The Baus'u birebir de mi öldürecek? Vallahi öldürdü. <laughs> Ve Silver oyuncuya birebir de öldü burada Baus. Bakalım minyonların hepsini temizlerse Baus için okey bir durum. Kötü bir durum değil ama orada minyonların hepsini temizlettirmedi ve üç tane büyücü minyon kaldı. Bir tane tırpanını aldı. Tırpan neredeyse her maç aldığı bir şey ve orta koridorda Yone tekrar düşüyor. Tırpan, müsibet iksiri ve totemi var. Bakalım Ryze burada üstüne dönüyor ve ışından atıyor. Burada ışından atması Ryze'ın güzel. Niye? Çünkü kırmızı takımın minyonları rakibe ittirecek. O yüzden de Ryze'ın buraya ışından atması gerekiyor gibi bir şey. Burada Ryze'ın ışından atması da güzel bir sekans diyebiliriz. Evet. Oo, bakalım E yeteneğini tutturdu. Bu arada E yeteneğini tutturduğu zaman gerçekten Hatır sayılır hasar vuruyor. Çünkü Q yeteneğini de genelde tutturuyorsunuz. Ee, öyle durumlarda genelde iyi hasar vurmuş oluyor. E yeteneğini tutturdu. Bakın Q'yu da gerdi. Hop, Ryze Q yeteneğini bozamıyor. Çünkü Ryze'ın W'su yeteneklerini iptal etmiyor. Yani kitle kontrol değil, snare dediğimiz yere sa- yerine sabitleme olduğu için orada Q vurmaya devam edebiliyor Sion. Gördüğünüz gibi burada da aynı şeyi yapıyor. Ve E yeteneğini de attı. Bakalım bir canı var. Burada ölmeyecek büyük bir ihtimalle. Ryze kovalamaya devam ediyor. Aynen, oradan bir şey çıkmıyor. Ve bu minyon dalgası gelmişken ölürse de Baus için çok sorun değildir. Çünkü ışınlanı da var. Yalnız çok iyi yerden girdi içeriye. Pembe totem de var içeride. Işınlı, sıçrası da yok orada Ryze'ın. Ve büyük ihtimal düşecek. Aynı anda düşüyorlar ama burada Baus her türlü üstün çıkan taraf oluyor. Çünkü arkadaşlar minyon dalgasını rahat bir şekilde temizleyecek. Minyon dalgasını temizliyor ve otuz sekiz minyona yirmi dört minyon. Burada yine ışınlanını kullanmayacak. Çünkü kırmızı minyonlar mavi minyonların üzerine gelecek büyük bir ihtimalle. Çünkü niye? Burası bir çizgi halinde geliyor. Burası birleşti. Bunların hepsi aynı anda şuradaki mavi minyona vuracak. Ve bu minyon direkt en erken ölen isim olacak. Ve sayıca düşmüş olacak mavi takımın minyonları. Böyle bir sekans. Evet, beşinci seviyede oldu. Bu arada Q yeteneğini erken kapattı. Onu da kapatmasının sebebi hani Ryze böyle tam o iç, e, Q'nun içinden çıkacak. Baktı onu görüyor. Direkt olarak Q'yu kapatıyor ve vurabildiği kadar hasar vuruyor. Yalnız Ryze'dan yine iyi hasar geldi burada. Onu da söyleyelim. Rakip takımda LeBlanc üç bir, e, Zeri de bir sıfır oynuyor. yedi üç skor, iki bin altın önde. Rakip takım orada Q yeteneğini tutturur tutturmaz E yet-, ultisini de kullandı burada. Ve bakalım Phase Rush'la beraber kaçabilecek mi orada Ryze ve kaçmayı başarıyor sürat coşkusuyla beraber. Orada güzel deneme Baus'tan ama Ryze da iyi kaçtı diye düşünüyorum. Bakalım şimdi E yeteneğini tutturursa Ryze tehlikede olabilir. Onu da söyleyelim. Bakın şöyle normalde hep ittirir minyon dalgasını Baus biliyorsunuz. Ama burada biraz daha böyle dikkatli oynuyor. Çok fazla şey yapmadı. Hani minyon dalgasını ittirmedi. Ryze gelse keserim falan filan mantığıyla hareket etti. Şimdi bu gelen minyon dalgasına direkt olarak Q'yu vuracaktır. Aa, vurmadı lan. Lee Sin'in geldiğini gördü. Aynen. O yüzden kaçtı. Ve alt koridorda yine ölen bir Jinx Nautilus ikilisi var. Çalıya çok güzel girdi. Ryze da koridoru ittirip bakın devam etmiyor. Çalıda falan olduğunu tahmin ediyordur. Ve direkt olarak geriye çıkıyor. Şu an Ryze'ın gümüş bir oyuncuya göre bence çok iyi oynadığını düşünüyorum ben. Tabii ki ufak tefek hatalar olacaktır vesaire. Ama sonuçta bir gümüş ligi. Gümüş ligindeki bir maç. O yüzden tebrik ediyorum yani. Karşısındaki de sonuçta şampiyonluk kümesinde, Avrupa sunucusunda şampiyonluk kümesinde oynayan bir oyuncu. Ve Avrupa hani West dediğimiz lig, League of Legends'daki kötü bir lig değil. İyi bir lig. Gerçekten iyi bir lig. E, ve burada Ryze orta koridora gittiği için burada plakayı alıyor Baus. Bu hamleyi Baus'a verirsen sıkıntı büyük. Buradaki minyon dalgasına gidebilir Baus. Aynen de öyle yapıyor bakın. Hiç umurunda değil ölmek falan. Direkt olarak burada minyonları ittirmesi onun için önemli olan ve burada ölüyor. Bakın minyonları çatır çatır burada almayı Başarıyor. Baus için dediğim gibi ölmek önemli değil. Minyon kaçırmadığı sürece ve kaçırmadı. yetmiş minyon dakika yedi kırk. Gayet güzel bir performans. Tebrik ediyorum. Bu arada Faker'la Z doksan dokuzun maçı var arkadaşlar. Haberiniz olsun. Dünyanın en iyi Zed'i Faker'a karşı oynuyor. O maçın da analizi gelecek. Topluluk kısmında da duyuruları yaptık. Haftaya inanılmaz güzel içeriklerimiz var. M S I başlayacak. Türkiye Ligi'nin şampiyonu belli olacak haftaya falan derken çok güzel içeriklerle karşınızda olacağız devamında. Ve burada artık hasarı had safhaya çıktı. Ee, burada zaten dişli kamasını da aldı. Artık çok fazla hasarı var. O yüzden minyon dalgasını çok rahat ittiriyor ve tahribi her geldiğinde kuleye bu şekilde patlatıp gidip yeni gelen minyon dalgasını karşılayacak. Şimdi bunu niye yapıyor? Bu minyon dalgasını karşıladığı zaman burada ölürse çok erken dakikada daha minyon dalgası buradayken ittirdiği için burayı bir sonraki minyon dalgası gelene kadar zaten ölü, ölüyor, doğuyor, geliyor, yetişiyor minyon dalgasına. Yani hiç minyon kaçırmamış gibi oluyor. O yüzden de bu önemli bir detay. Böyle iki kule arasına gidiyorsanız Singed gibi o minyon dalgasını bir şekilde ittirmeniz çok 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 önemli. Rakip takıma öldüğünüzde plaka falan da vermiyorsunuz derken yalnız Lee Sin buralara geldi. Bakalım burada minyon dalgasını ittirebilecek mi? Q'sunu da kullandı. Biraz sıkıntı olabilir. Ultisini direkt olarak kullandı ama Ryze önüne geçti ve burada Baus tekrar düşüyor arkadaşlar. Ve orada Ryze'ı kovalamaya gidiyor. Ryze'dan kitle kontrol geldi. Ryze Ryze çok iyi oynadı. W'sunu bekletmiş. Harika bir performans ve burada minyon dalgasını da ittiremedi. Ryze'ı kesmek istediği için otomatikmen burada minyon kaçıracak Baus. Işınlanı da yok. Ultisi de yok koridora gelmek için falan derken burada alameti alacak Lee Sin ve e, Ryze ikilisi. Şu an takımı çok kötü bu arada. dört on dört kaybediyorlar. dört bin altın fark var takımlar arasında. İnanılmaz bir fark var. Hadi bakalım buradan Baus neler yapacak. Yani takımı çok kötü gelmiş baktığınız zaman. bir yedi bir Yone, sıfır iki sıfır bir Jinx. Takımı çok kötü. Buradan bile bu Sion'la neler yapacak veya bu Sion'la bu kadar kötü takım varken de kazanılıyor mu? Bunu görmek bizim için çok iyi olacak diye düşünüyorum ben. Özellikle de düşük seviyede oynayanlar için. Çünkü yüksek seviyede Baus'u görenler çoğu inanmıştır zaten. Hani şampiyonluk kümesine bu şekilde iyi oynarsanız sadece Sion oynayarak bile çıkılacağını. Çünkü genelde Türkiye'de şey algısı var, hani düşük ligden abi Silver'dan çıkmak mümkün değil, Faker gelsin çıkamaz falan mantığı olduğu için biraz. O yüzden böyle bir maç olması bizim için şanslı oldu diyebiliriz. Ryze olabildiğince iyi hasar vermeye çalışıyor. Bu arada dakika onda doksan iki farm var. Bu minyon dalgasını da ittirecek zaten güzel bir şekilde. Yalnız Ryze bayağı hasar vurdu. O Warwick. O uçarak geldi Warwick. Ve Ryze'ı düşürmeyi başarıyor. Ve burada Ryze düştükten sonra neredeyse kule gidecek arkadaşlar. Bakın kuleye vurmuyor. Tekrar minyon dalgasına geldi. Burada hemen koridorda ittiriyor arkadaşlar. Mis gibi. Burada mesela kayacıları falan almak Baus için daha önemli kuleyi almaktansa. Çünkü kuleyi zaten alacak. Onda herhangi bir şey sıkıntı yok. Yalnız ne kadar fazla hasar vuruyor. Tek Q ile vurduğu hasarı kendiniz görüyorsunuz. Hop buna da bir Q patlattı.
Hop ona da bir E mis gibi koridorunu ittirdi. Burada bir sonraki minyon dalgasında ittirse güzel olmaz mıydı diye düşünmüyor değilim. Ama Ryze'in geleceğini falan düşünüyor. Bir de arabalı minyon dalgası ya. Büyük ihtimal arabalı minyon dalgası olduğu için arabalı minyonu kesmesi zor. O yüzden ittirmek istemedi büyük ihtimal. Koridora giderken ulti açacak mı? Bu da benim için önemli bir şey. Ve burada arkadaşlar Prowlu Scroll'lu bitti. Sinsi pençeydi galiba Türkçesi. Onu da bitmeyi başarıyor arkadaşlar. Hemen koridorunda ittiriyor. Artık Ryze'ı birebir de yenebilecek bir pozisyonda, onu da söyleyelim. Hatta ölse bile Ryze'ı öldürebilecek bir sinsi pençesi var şu an. E yeteneğini tutturduğu gibi ultisini bastı. Ryze'dan yan tarafa bir sıçra geldi ama sanki biraz kötü bir sıçra geldi Ryze'dan. Bakalım burada düşürebilecek mi Baus ve direkt olarak düşürdü. Bakın E yeteneğini tutturduğu gibi ultisini basıp skoru almayı başarıyor. Burada tahribini de kullanıp bayağı bir hasar verecek kuleye. Aynen öyle. Bir sonraki minyon dalgasıyla da ışınlanı da yok Ryze'ın. Direkt olarak kuleyi düşürmeyi başaracaktır. on birinci seviye oldu. Bakın tamamen fiziksel hasar oynayan bir Sion. bin sekiz yüz canı var arkadaşlar. Yani bu tamamen W yeteneğiyle alakalı ve altı yüz elli yedi canı var burada kestiği minyonlarla. Yani ne kadar iyi bir seviyede yani bu W'su Sion'un kendiniz görüyorsunuz ve burada tırpan da artık bitecek arkadaşlar. Bir de burada kuleyi almadığı için Ryze çok fazla minyon kaçırdı. Bu minyon dalgasını ittirdi ve rahat bir şekilde bekliyor. Kulenin kuleyi istemiyor mu? Oo, Ryze'ı yalnız bekliyor orada. Ryze'a Q tutmadı. Ryze yalnız tam duvar dibinden geçti orada fark ettiyseniz. Yalnız kulenin altını almayacak mı orada Baus? Hadi. Almayı başarıyor. Gayet güzel. Of, altı yüz on altını da oradan aldı. Bu koridoru da direkt olarak ittirip bakalım burada kayacıları alıyor Ryze. Güzel bir hamle. Çünkü burada Sion alacaktı kayacıları. Ryze'dan çok iyi bir hamle. Gerçekten çok iyi bir hamle. Hop burada ufaklıkları da aldı. Üstüne dönecek artık Baus. Bakalım Ryze belki bozar. Oo, yalnız kötü pozisyonda yakaladı Ryze'ı ama Ryze oradan çıkmayı başarıyor. Oğlum Ryze harbi iyi oynuyor lan. Şaka gibi. Tek atar zaten o minyon dalgasını şu an. Mis gibi hop E'yi de atacak. Oradan çıkacak. Artık üste dönmesi gerekiyor. Tırpanı bitti. Çok fazla altını var. iki bin yedi yüz iki bin dokuz yüz altını var. Tırpanı da sattı ve arkadaşlar omurga kıranı aldı. Omurga kıranın tekli koridorda tek başınızayken gücünü zaten biliyorsunuz. Çok güçlü bir eşya. Kesinlikle hepinize eğer bu şekilde Sion oynuyorsanız tavsiye ediyorum. Haberiniz olsun. Zaten Baus, Baus F F C alıyorsa sizin de almanız lazım. Öyle diyebilirim. Koridoru ittirdi. Bir tahribi vurup geri çıkacaktır büyük bir ihtimalle. Çünkü sistem bu. Tahribi vurdun. Çıkabilirsin abi. Hani vuruyorsan da vur ama kayacılar burada daha önemli. Kayacılar olduğu sürece gidip kayacıları almanız her türlü tavsiye edilir.
Çok iyi bir koridor ittirme gücü var. Şu an bu arada takım arkadaşlarıyla yan yana hiç gelmedi. Fark ettiniz mi bunu? Takım arkadaşlarıyla hiçbir şekilde yan yana gelmedi. Tamamen üst koridordaki o altın farkından dolayı şu an altında önde gözüküyorlar. bir on bir Yone var. <laughs> Yani çok garip gerçekten. Ve Kayacılılar çıktı arkadaşlar. Direkt tek atıyor zaten. Buraya da şimdi bir Q gelecek. Q ile onlara da tek atacak. Hop bunlara da bir E. Klasik zaten. Düz mantık. Adam hep aynı şeyi yaparak, ya gerçekten adam hep aynı şeyi yapıyor ve oluyor abi. Böyle bir şey yani gerçekten garip. Bakalım kırmızı güçlendirmeye de gidiyor. Kırmızı güçlendirmeyi de çalarsa zaten Lee Sin için üzücü. Çaldı da bu arada. Hemen yan tarafa kaçıyor. Minyonlara gitmeye çalışıyor. Çünkü minyonlar onun için önemli. Bunu söylemiştik derken kaçmaya çalışıyor. Aa, bunu yapması biraz üzdü beni. Çünkü burada minyonları ittirmesi daha iyi olacaktır büyük ihtimal. Arabalı minyon dalgası olduğu için ve çok kişi olduğu için belki ittiremeyeceğini düşündü. O yüzden ulti atıp kaçmaya çalıştı ama e, burada düşen isim oluyor ve Zeri orada herkes öldürüyor. Lee Sin'den bir kick geldi orada. Oy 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 oy. Bakalım Baus doğduğunda ne yapacak? Yone gitti, yine öldü. bir on iki bir Yone'si var takımında. Yani gerçekten sıkıntılı. Ryze'ın arkasına ışından geldi. Ryze buradan çıkmayı başarıyor. Ryze'a bak ya, vallahi ayık oynuyor adam. Ben şunu merak ediyorum şu an. Ne zaman takımıyla beraber oynayacak? Yani aa tamam yeter artık ben takımımla oynamam lazım ne zaman diyecek. Büyük ihtimal şöyle oluyor bu tarz durumlarda. Ejder galibiyet koşulu yoksa rakipte, yani ejderleri aldılar. Aa işte bu ejdere gitmezsem bu ejder ruhunu alırsa rakip kesin kaybederiz demiyorsanız gitmemeniz her zaman daha iyi diye düşünüyorum ben. Çünkü Sion bu tarz yan koridorda çok daha güçlü. Burada bence tahribi patlatmayıp gidip inhibitör kulesini bile patlatabilirdi tahribi. Ve burada kayacılılar tekrar çıkıyor. Bu kayacıları artık tamamen kendisi alıyor. Hiçbir şekilde rakibe bırakmıyor arkadaşlar. bin cana da ulaştı. Ekstra W'dan aldığı can bin yüz arkadaşlar. Yani şu an iki bin sekiz yüz canı var. Sadece omurga kırandan gelen dört yüzlük bir canla. Zaten büyü direnciyle zırhı da mevcut omurga kırandan dolayı. Ve burada rakip takım onu yakalıyor. Karma niye önüne geçmedi? Karma önüne geçse burada düşecekti belki. Yalnız orada çok fazla hasar vurur. Ah, Karma'ya değmedi. Maalesef Karma'ya değseydi çok can yakardı. Sıçra atıp oradan çıkıyor mu? LeBlanc da geldi. LeBlanc'ın W'su yok ama burada ölüsüyle herhangi bir şey yapamayacak. Ama tabii ki burada önemli olan şu. Oo, bir dakika. Minyon dalgası ta burada. Buraya gelene kadar zaten bir şekilde oyuna dahil olur. iki altı bire geldi skoru. Yalnız burada Ryze kuleyi almayı başaracak sanırım. Minyon dalgası yetecek mi? Yeterli olmadı. iki altı bir oynuyor. Baktığınız zaman gümüş seviyede bile intleyerek kazanıyor bu adam. Yani bu adamın da makarası bu. Adam gümüş eloda bildiğiniz iki altı oynayarak maç taşıyor. Yani gerçekten garip. İnanılmaz bir şey çekiyor üzerine. Takım arkadaşları o sırada çok boş kalıyor. Yani az önce dört beş kişi üst koridordaydı. Ejder aldılar mesela az önce. Bu ejderi takımına o kazandırdı gibi bir şey oldu. Ve rakip takım yine dört beş kişi burada.
Bakalım ultisini kullanıyor ve buradan çıkmayı başarıyor. Bu işte rakibe çok şey kaybettirir. Onu da söyleyelim. Burada devam etmek istiyor ama rakip takım hala burada Sion'u kovalıyor. Bunlar olurken Yone alt koridoru ittirmeyi başarıyor. Bakın burada savaş var. Sion'un umurunda değil. Savaş çıkma ihtimali var. Baus'un umurunda değil. Kayacıları falan almaya geliyor hala adam. Hop, hatta burada kayacıları alacak mı? Orada sürat coşkusunu çalıştırdı. Orada LeBlanc'ı düşürmeyi başarıyor. Takım arkadaşları bu sefer biraz yardıma geldi. Yardıma geldikleri için şey olacak ve Baus çaktırmadan minyonlara gidiyor ve Yone ile Jinx burada koridorları ittiriyor. Yone alt koridordan ikinci kuleyi aldı. Jinx orta koridor kulesine vuracak. Baus üst koridorda minyon dalgasını ittirdi. Rakip takım herhangi bir şey yapamıyor ve Yone bir on iki Yone burada yan koridordan ittirerek kuleye vuruyor arkadaşlar. Baktığınız zaman ve Jinx de orta koridordan ikinci kuleyi aldı. İnanılmaz şeyler kazandırdı takımına şu anki yaptığı hamlelerle ve kırmızı güçlendirmeyi aldı. Kayacıları alıyor. Rakip ormancıyı sürekli geri düşürüyor. Bu adam hani takımı için daha ne yapabilir diye düşünüyorum. Gerçekten ben bir şey bulamıyorum. Onu da söyleyeyim yani. Evet, bunu da ittiriyor. Şu an artık ölmesi gerçekten zor bir Sion'un. Ultiyi atıp her türlü buradan çıkabilecek fırsatı var arkadaşlar. Kırmızı güçlendirmesi, mavi güçlendirmesi de var zaten. Orada bakalım. O ultiyi kullanıyor yalnız. Ryze'a gidiyor. Ryze'ın sıçrası yok var ve Lee Sin'e çarptı orada. İkisine de Q yeteneğini tutturdu. Orada evet, burada Ryze'ı da düşürecekler çok rahat bir şekilde. iki yüz yetmiş farm yirmi üç dakikada ve artık skorları almaya başladı. Ve Yone alt koridorda devam ediyor bakın. Tek başına takılıyor. Adama gelen yok, giden yok. Ne kadar rahat. Yalnız orada karmayı mı düşürmeye çalışıyor? Yok. Orta koridoru da almış Yone. <laughs> Yone'ye bak. Adam maçı taşıyor gibi gözüküyor ya. Ve buradan orta koridordan inhibitörü açmayı başarıyorlar. Hemen burada üstüne dönüyor. on altıncı seviye oldu. Yumuyu bitti. Bakalım bir sonraki eşyası Dominik olacak. Arkadaşlar bu Dominik'te şöyle bir soru var. Hani genelde rakip takımın canı daha çokken burada yüzde on beş hasarı alıyorsunuz ya. Bunu umursamadan bunu sürekli alıyor. Yani sonuçta Sion'dan daha fazla canı olan rakip genelde olmuyor ya. O yüzden ama bunu alıyor genelde. Dediğim gibi tam anlamıyla bunun mantığını gerçekten anlamış değilim. Ama zırh deşmesi burada armor penetration yazan yer gerçekten fazla. Hani bunu Serilda ile karşılayabilir. Ama Serilda işine yaramıyor mu artık bilmiyorum. Belki de denememiştir. Yani sanmıyorum denemediğini bu arada. Denemiştir ve bu daha mantıklıdır yüzde doksan. Biz mantıksız bulsak da gerçekten bu adamın bir mantığı vardır. Bunda, bu konuda emin olabilirsiniz yani. Yalnız burada kuleye inanılmaz hasar vuracak. Bakın tahrip neredeyse patlamadan üç vuruşta burada alıyor. Yalnız orada Lee Sin'e bayağı bir hasar verdi. Orada LeBlanc'ı da kovalıyor. Oy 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 oy. Of. Ryze'a vurduğu Q hasarına bakın. Yalnız orada Zeri vurmaya başladı. Nautilus ultisini kullandı. Nautilus biraz kontrası bu Zeri'nin gerçekten. Sion ne yapıyor? Oo, gitti Ryze'ı öldürdü. Ryze'la bir bitmemiş meselemiz var dedi. Ryze'ı öldürmeyi başarıyor.
Hop burada Lee Sin de yakaladı. Lee Sin de düşürüyor. Zeri'yi yakalayacakken ölecek burada ve ölüsüyle kulelere patır patır vuracak. Ve burada oyunu bitirmeyi başaracak. iki yüz seksen bir farmla dakika yirmi altıda gerçekten ben buna siz ne derseniz deyin bir ve dokuz taşıma, bire dokuz hani tek başına taşıdığı olarak bakıyorum. Siz nasıl bakıyorsanız bakın, on beş bin altın kazanmış. Gerçekten mükemmel bir oyun. thebausffs lig atladıkça her ligde videosunu çekmek istiyorum. Silver'da oynadı, Gold'da oynarken, Plat'ta, Elmas'ta hepsini çekmek istiyorum. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir. Bu videoların gelmesini de istiyorsanız, devamının gelmesini istiyorsanız beğenirseniz sevinirim. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Yarın efsane T bir Gen G analizi var. Görüşmek üzere. Bay bay.